Parfüme zam gelmedi. İnşallah gelmez. Bir daha zam. Bir daha zam gelecek mi bir bakayım. Şu habere. Şu haberleri bir açayım da bir bakayım. Nerede lan bu kumanda? Hah. Yazıyor. Bir bakayım. Parfüme zam gelecek mi? Az sonra. Parfüme zam gelecek mi? Az sonra. Açıklanacak. Neyse gelmez ya. Kadına şiddet bitmiyor. Kadınlar melektir, bitti. Bitti derken bitmiyor. Taciz. Taciz devam ediyor. Bir bitiyor, bir başlıyor, bir devam ediyor. Biz niye böyle olduk anlamıyorum. Neyse içim sıkıldı. Lan adam, ulan adam bile anladı. Neyse içim sıkıldı dedi. Neyse içim sıkıldı diyelim biz. Başka kanal açayım ya. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ev sahibi kaynanasını öldürdü. Ev sahibi kaynanasını öldürdü. Tekrar söylüyoruz. Ve ula bekliyorum, bekliyorum. Aha bu işte, bu geldi sonunda. Parfüme zam geldi. Allah kahretsin. Bir bakayım. Bir bakayım. Bir bakayım kalmış mı? Bir bakayım kalmış. Bir bakayım kalmış mı? Kalmış mı? Kalmış mı bak? Kalmış mı? Ana. Bir bakayım kalmış mı? Ah bakayım. Ana. Bir tane parfüm, bir tane kalmış. Bir tane kalmış la. Neyse. Neyse.
E ben bunu kaç liraya satacağım? 41'de neyse, gelirlere göre parfüm zammı belli olacak. Parfüm zammı belli olacak. Lan adam niye yüzünü göstermiyor onu anlamadım ki. Parfüm gelirlere göre belli olacak. Gelirlere göre zam yapacaklar. Gelirlere göre zam yapacaklar. Aha belli oldu. Aha belli oldu. Ne? 100 lira mı? Aha biri geldi. Buyurun. Abi benim. Bir dakika abi. Abi benim parfüme. Abi benim parfüme ihtiyacım var. Az önce gelseydin. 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 Gelseydim ne olacaktı abi? Zam geldi. Allah Allah. Yetişemedik. Bak bak. Kaç lira oldu? 100 lira oldu. O ne lan? Bu ne? Geçen sene 50 liraydı. 50 liraya aldım. Ben de 50 liraya saat satıyorum. Ben de 50 liraya satıyorum. Saat satıyordum işte. Bir şeyler satıyordum işte. Onlar kalmadı. Ben de parfüm satıyorum. Zam geldi. 100 lira oldu. Görüşecek. İki ne? İki, görüşeceğiz iki. İki ne lan? Ne görüşeceğiz lan? Yürü git lan. Beni delirtti bu zamlar. Beni delirtti bu zamlar. Neyse şuraya bir yere koyayım da. Birileri gelmesin. Korece. Aha çaldık ya. Ulan yurt dışına gidecek. Vallahi hırsızlık yapıyor zaten. Zaten anasını satayım. Bizim akrabaların hepsi hırsız. Oh. <laughs> Böyle sıktı. <laughs> Kokusu da iyi farklıymış. Neyse koyak.
Bir dükkana bakayım. Parfüm duruyor. Parfüm alayım da eve koyayım. Parfüm alayım da eve koyayım. Parfüm alayım da eve koyayım. Lan! Parfümü buraya koymuştum. Lan parfümü buraya bir yere koymuştum. Lan! Parfümü çalmış. Lan! Parfümü kim çaldı lan? Ana! Parfümü çalmışlar lan. Dükkana hırsız girmiş. Lan oğlum bu telefon nerede? Ha. Tamam. Hangi ara aradın lan? Sen de burada mıydın? Yok abi ben yatıyordum. Hırsız gördün mü? Yok abi. Allah bin bir belanı versin. Görseydin ne güzel iyiydi la. Görseydin iyiydi ya. Polis aradım abi ben. İyi iyi. Aradığın iyi oldu. Buyurun. Ne oldu? Hırsızlık oldu abi. Benim parfüm satıyordum. Bir tane kalmıştı. Onu çaldılar. Parfümü 100 lira yaptım diye kesin çaldılar. Abi benim ne suçum var? Haberci dedi gelire göre parfüm zamı belli olacak dedi. 100 lira deyince ben de 100 lira yaptım. Biri çaldı kesin. O görüşeceğiz dedi adam çaldı. Biliyor musun evini? Ne bileyim abi ben evini mevini. Adamın evini ne bileyim. Sen mi çaldın lan? Yok abi ben zaten burada çalışıyorum. Ben nereden bileyim sen? Bu değildi komiserim. Kim çaldı acaba? Parfüme zam geldi. Bir dakika abi. Bir ses geldi de. Parfüme yine zam geldi. Parfüme zam geldi. Allah bin bir belanızı versin ya. Yine mi çaldıracaksınız? Yine sipariş edeyim de kaç lira oldu lan? Parfüm 200 lira oldu. Çüş. Yürü git lan, sipariş ver bir de benim hapımı getir. Huh, kalbim sıkıştı. İyi misiniz beyefendi? Parfüme zam geldi. Hadi gel hadi. Bakın amirim, bulun o parfümü benim için. Çok önemli. Amirim ne olur.